Ya şu iki tane hurda yazsak ben bunu içeri alacağım ya.
Tabii, ismim Cevat Sunol, İTÜ Uçak Mühendisliğinden mezunum. Burada öğretim görevlisi ve araştırma mühendisi olarak görev yapıyorum. Bu projenin de proje koordinatörlüğünü yürüttüm. Bu insansız hava aracı motor testi için özellikle geliştirilmiş bir insansız hava aracı. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak 180 kilo kadar bir kalkış ağırlığına sahip. Turboprop bir motoru var. 30 kilo kadar da paralı yük, yani elektronik ekipman taşıyabiliyor. 8 saat kadar havada kalma kabiliyetine sahip. UZAYTEM Ar-Ge Merkezi olarak hayata geçirdiğimiz ilk projelerden biri bu. Bu projede dediğim gibi bu motorun testi için ve bir takım imalat tekniklerinin kazanmak için yapıldı. Projenin tasarımı tamamen kendi merkezimizde yapıldı. Gene imalatı da kendi merkezimiz bünyesinde bulunan aşağı yukarı 1000 metrekare kapalı alanı olan ve gayet gelişmiş bir kabiliyete sahip kompozit atölyesinde gerçekleştirildi. Bundan sonra da bu projelerin devamının gelmesini hedefliyoruz. Özellikle insanlı uçaklar ve gene insansız uçaklar konusunda özellikle platformların tasarım ve üretimi konusunda çalışmalarımız sürecek. Bildiğiniz gibi 19 Mayıs Üniversitesi'nde bir Sivil Havacılık Yüksekokulu ve Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi mevcut. Bu fakülteden ve yüksekokullarına destek alıyoruz. Aynı zamanda uçuş okulumuz da başladı. Kendi pistimiz de var. Uçuş testlerini de kendi pistimizde gerçekleştirdik zaten. İnsansız hava aracı konusunda çok şanslıyız. Türkiye'de birçok iyi firma var, iyi noktalara gelmiş firmalar var. Üniversiteler de bu konularda çalışıyorlar. Ancak şu ana kadar tahmin ediyorum üniversitelerde yapılan en büyük, en yüksek kalkış ağırlığına sahip insansız hava aracı bu.
Biz bunu tabii bir Ar-Ge projesi olarak yaptık ama bu projenin platform kısmını, yani uçak kısmını seri olarak üretip farklı projelerde de çeşitli işbirlikleri yaparak kullanmayı düşünüyoruz. Onun dışında dediğim gibi kompozit atölyemizde de farklı projeler, insanlı uçak projelerine ve bir takım havacılık ve savunma sanayi parçalarının üretimine de yer vermeyi düşünüyoruz.